Evet, burada sayın arkadaşlar diyaloğu okumamızı ve soruya cevap vermemizi söylüyor. Diyaloğu okuduğumuzda Stephanie'nin "Hi Mike, I called Linda yesterday but her phone was nokta nokta" şeklinde konuşmasının yarıda kesildiğini görüyoruz. Burada Georgia'nın cevabına baktığımızda "Right, her phone is in the service, you can't get in contact with her." Onun telefonu servisteydi, onunla bağlantıya geçemezsin diyor. Şimdi eğer Linda'nın telefonu servisteyse boşluğa ne gelebilir? Adana şıkkında available yani müsait ifadesi. Hayır, eğer servisteyse müsait olması beklenemez. Bursa şıkkında busy yani meşgul. Meşgul anlık bir bağlantı kaybını gösterir. Oysa ki burada serviste olduğunu görüyoruz. Bunu da getiremeyiz. Online çevrim içi arkadaşlar. Çevrim içi olma şansı da yok eğer servisteyse. Ama Ceyhan şıkkında gördüğümüz out of order yani servis dışı ifadesi, hizmet dışı ifadesi burada aradığımız ifade. Neden? Çünkü telefon serviste ve kullanılamaz halde.